Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, videoma geçmeden önce beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Sizleri oraya da bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Gördüğünüz gibi bir kabımın içerisine 1,5 su bardağı suyumu koydum ve kaynatmaya başladım sevgili arkadaşlarım. Bu yapacağımız kür ödem attırıp ödem attırırken yağla beraber kilolarımız şıpır şıpır eriyecek sevgili arkadaşlarım. Yani hem ödem attırıp hem de yağdan kilo vermemizi sağlayacak bir kür. Hiçbir şekilde kilo veremiyorsanız, doğumdan sonra aldığınız kilolar hala duruyorsa, düğünüm var, gelinlik giyeceğim, acil zayıflamam gerekiyor diyorsanız ya da sağlık için zayıflamam gerekiyor diyorsanız, tam size göre bir kür sevgili arkadaşlarım. Yapacağımız, kabımızın içerisine dediğim gibi 1,5 su bardağı suyu koyup kaynatmak ve yarım limonu içerisine iyice sıkalım arkadaşlar. Sadece suyunu kullanacağız. Bu şekilde. Bu günlük olacak arkadaşlar. Sabah aç karnına bir bardak ılık bir şekilde tüketeceğiz. Yarım limon, sonra içerisine 2 tane karanfil, yarım çay kaşığı da zerdeçal sevgili arkadaşlarım. Şimdi 1 ya da 2 dakika şöyle iyi kaynatalım iyice. Sonrasında ılık bir şekilde içelim arkadaşlar. Bu yapacağımız kürü sadece 2 hafta. 2 haftada ödem atacaksınız. Vücudunuzdaki şişlik, ödem gidecek. Yağlarınız şıpır şıpır eriyecek, zayıflayacaksınız arkadaşlar. Söylemesi benden, denemesi sizden, tavsiye ediyorum. Bununla aç kalmadan zayıflayabilirsiniz. Sadece ekmek yemeyeceksiniz. Onun dışında her şeyi yiyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, böyle bardağımıza koyduktan sonra şimdi ılımasını bekleyelim. Sabah aç karnına sadece 2 hafta yapalım sevgili arkadaşlarım. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlar. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz dediğim gibi çok sevinirim.